Evet, hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber şunu görüyorsunuz, 10.000 kupa yapacağız. Bu videoyu Minecraft videosundan önce çekiyorum bu arada. Bir oylama yapmıştık kanalda. Kanalda bir oylama yapmıştık. O oylamada 3 <laughs> oy çıktı. Biraz az oldu ama neyse, 3 oy çıktı. Orada Minecraft 2 idi, Brawl Stars 1 idi. Yani önce Minecraft videosu atacağım ama bu videoyu daha önce çekiyorum. Bu video kenarda dursun. Bugün Minecraft videosunu yine çekeyim. Onu atalım. Daha sonra ben sonraki günde şey atarım. Bu Brawl Stars videosunu atacağım. Hadi bakalım. Bu arada hastayım, sesim çok kötü çıkıyor. Ses mi kaldı? Boğaz kalmadı arkadaş. Şu gazı şuradan temizleyelim. Spike çıktı. Çıkmadı, aldım da. Şey olarak yani satın aldım gibisinden demeyelim de. Krediler oldu. 9900 kupada şimdi 920 kredi veriyordu. Oradan çok rahat bir şekilde aldık. Neyse, ultiyi kullanmayalım bunu diyecektim. Keşke kullansaymışız. Şuraya atalım ya. Af, ben bu tarafa dönecek sandım da. Hata yaptık. Şuraya bir geçsek. Şu ikisini alsak bir tatlı olur var ya. Hata mı? Hata yaptık sanki. Spike'ın mermileri yavaş oluyor. Aptal gibi kullanmamam gerekiyor. Şuraya atalım. Şu Allah. Tamam, bu mermiler sıkıntı yok. Burada kullanabiliriz. Harika. Geliyorlar. Onlar da kesti onu. Çok güzel. Çok güzel oyaladı bu arada o gelenler. Şuradan gelenler. Kimin de o ya? Hangi karakterin de o? Hatırlayamadım. Aynen şu. Eş, hatırladım, eş. Tamamdır. Çok rahat bir şekilde bu eli kazandık ve şimdi efsanevi star hediyesini alacağız. Evet. 10.000 kupada gelen efsanevi star hediyesi. Bakın. Ben bugün rastgele star hediyesinden efsanevi star hediyesi çıktı. Ve Rosa'nın hiper şarjı çıktı ve bu benim hiçbir işime yaramıyor. Neden diyecek olursanız o 11 seviye değil ve Rosa gibi kötü bir karakteri 11 rütbe yapmak bence mantıksız. İnşallah bundan düzgün bir şey çıkar. Hadi bakalım, basıyorum, geçtim. Çok heyecanlandım. Açtık. Ya of, keşke karakter falan. Oo bak, güzel geldi ama. Kostüm de iyiymiş. Yani şimdi çok da pişman değilim aslında. Kostüm iyi kostüm. Bir nerede? Kostüm iyi. Bakın aslında benim başka kostüm yoktu. Aynen. Kostüm gerçekten iyiymiş bu arada.
Tamam, sıkıntı yok. Şimdi kaç dakika oldu? <laughs> 3 dakika oldu. Hadi biraz Spike 10 rütbe yapalım. Kulüp şu an hala bu kulüpteyim bu arada. Benim 12 13.700 mü 800 kupalarda bir şeyim var. Hesabımda var. Bu video, bu eli de atalım. Daha sonra o hesaba geçeyim. Onu da göstereyim size. Onu bilmiyorsunuzdur büyük ihtimalle. Yani şu an yo, bunlar bot değil mi acaba? Elmaslar var. Botlar geliyor diyecektim de acaba bot değil mi? Ya niye diğer kutulara şuraya. Neyse neyse biraz. Aa, gitsen oğlum. Mermilerim gitmiyor şaka gibi. Şöyle yapalım. Çok iyiyiz ya. Hayır. Aa, hayır ya. Neyse. Neyse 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 neyse. Çok kötü oynadık, evet farkındayım. Şimdi hemen bir dakika, ben bu durdurayım burada. Neyse, galiba burada sıkıntı çıkartacak bir bilgi yok gibi görünüyor. Bu hesap bakın, Brownie Mustafa. Şu. Bu hesabım var. 13.980 olmuşum. Bugün ne kasmışım. Bunu da 14.000 yapayım o zaman ben. Hatta yapalım mı hemen 14.000 bunda? Surge'um var burada. Clancy var. Fang var. Çok harika karakterler var burada. Mortis'im düşük burada. Dur. En çok kupaya göre yapalım. En yüksek kupalar. Bu niye ben niye bunu kasmışım lan? Neyse. Bibi çok güzel. Bibi'yi almıştık. Nani çok harika hasarlar verebiliyor. Surge'ü çok beğeniyorum bu arada. <laughs> Tek efsanevim o zaten buradaki. Neyse şimdilik hemen Mortis nerede? Hadi Mortis'le oynayalım. Çok seviyorum Mortis'i oynamayı. Bir dakika, hangi şey? Tamam bu şey aksesuar da çok iyiymiş bu arada. Ben çok denememiştim onu. Ama yani harika. Bayağı beğendim onu da. Şey yapayım, bu eli bitirelim. Daha sonra ben size buranın oyuncu ID'sini de göstereyim. İsteyen arkadaşlık isteyensin, belki beraber oynarız. Bu arada yorumlara yazın isminizi falan, öyle arkadaşlık isteği atın. Çünkü buradan geldiğinizi bilmezsem ben kabul etmem arkadaşlık isteğinizi. Neyse biraz mantıksız oynadık. Direkt şu aşağı inmeliydik de. Bakın şimdi. Harika abi, ben bu aksesuara bayıldım. Harika. Neyse şimdilik o kadar agresife kaçmayalım. Aşağı doğru inelim. Bana sıkacak. Sıkmadı lan. Aa, bana niye sıkmadı? Oo, şurada Rico var. Aha, Sprout. Thanks KK. Aa. Harikasın. Oha.
Burada daha güzel şeyler var bak. Bu var, bu var. Aha. Vay enayi vay. <laughs> Ben Mortis'im oğlum, kafana atlarım öyle. Bakalım bu el birinci olabileceğiz mi? Şurada ortada kesin birisi var. Aa bir dakika. Şuna saldıralım mı? Hoppa. Hayır. Ah lan. Ah be. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Üçüncü olduk. 3 kupamızı aldık. Yani şunu göstereyim. Oyuncu kodum. Bir dakika ya. Oğlum bu şey ne oldu böyle ya? Yeni garip şeyler ya. Aa bir dakika. Hayır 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 bir dakika. Bak ben durdurayım ve bulursam gönderirim. Bulamadım, o zaman şey yapalım. Diğer hesabımıza geçelim. O hesapta ben ekliydim galiba. Arkadaş ekli değilsem de başlarım böyle işe. Evet. O ha bir dakika. Değilmiş. <laughs> Arkadaşım. Allah Allah. Bu değişti mi acaba? Bu yeni değişiklikler yapıldı. Her şey bayağı bir değişti de. Oyuncu kodun. Bu mu acaba benim oyuncu kodum? Bu ise ekleyebilirsiniz yani, sıkıntı yok da. Ha, bakıyorum bak. Ha bir dakika. Tamam tamam, şuradan gösteriliyor. Evet bu arkadaşlar oyuncu kodu. Ya of. Şu Angela'nın şeyi çok hoşuma gidiyor, onu koyacağım. Ha, hoş. Şu. Ha tamam. Ben bunu niye akıl edemedim? Şu. Bunu ekleyebilirsiniz isterseniz. Şimdi bunu 14.000 yapacağız. Kaç dakika oldu? Daha 7 dakika oldu. Sıkıntı yok. Hadi devam ki. Allah Allah. Bu arada videoyu beğendiyseniz bir like atabilirsiniz yani. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız da abone olabilirsiniz. Eğer şimdi yeni attığım videodan yani haberdar olmak istiyorsanız da bir bildirimleri açabilirsiniz yani. Size kalmış. Hop hop hop. Öyle gelinir mi lan Mortis'in yanına? Mikrofonda sıkıntı var bu arada. Ses arada bir sıkıntı çıkarsa ona ya, gel. Öyle mermi harcanır mı lan mal? Garip garip mermi harcıyor. Ha geliyor Frank. Oo. Oğlum Mortis'in antisi tank karakterdir. Bunu çok rahat söyleyebilirim ki Mortis'in antisidir. Bunlardan kaçmalıyım. Ne kadar da şanssızım arkadaş. Bak Allah'ım 3 tane tank karakter var etrafımda. Etrafımızı sarı <laughs> verecek. Oo bir de şöyle arkadaş. Lan bunların hepsi benim antim. Ya bir manyaklık yapayım mı lan, şuna gireyim mi? Aha dur. <laughs> Ah be, ulti bomboş attık. Aa şu emoji bir ara bende var mıydı yok muydu bir garip. Frank.
Arkadaş hep Frank var ortada. Neyse gel sana saldıralım ya. Şu eli de bitirelim. Ya biraz da önde bitirmek istiyorum da. Hadi lan. Güm. Ya arkadaş bu adam aksesuarı çıkarmıyor elinden. Ben Mortis'im ama kaçabilirim senden. Ya ben sıçacağım bacağını artık ha. Lan biz... Lan Shelly de var ortalıkta, gitsene ona. İlla sana saldıracağım ha. Shelly oğlum dalsana bir şuna ya. Gözünü seveyim ya. Hadi lan. Saldıracağım bu arada bir dahakine. Öyle sıçarlar işte bacağına. Güm. Bu Shelly ne yapıyor? <laughs> Oğlum bu nasıl oyuncu lan? O beni alırdı bu arada. Bak çok değil. Azıcık bir iyi oynasaydı beni alırdı o. <laughs> Şaka gibi. Ender çıktı yine. Ha, tamam 14 olduk mu olmadık. Ben ne diyeyim ya? Ne diyebilirim ki ya? Bir kupadan ya. Neyse şey yapalım böyle. Bir dakika. Angelo oynayamıyorum ben. Hangi karakteri alalım? Farklı bir karakterle geçelim ya. Aa, Fang. Hadi Fang'le alalım. 14.000 kupa. Bu arada bugün iyi kastık ha. Ben bugün video dışında da çok fena kasıyorum bu arada. Bir hesabı 10.000, diğerine 14.000 yaptık, daha ne? Hadi bakalım. Bak Fang'in her şeyi iyi bak. Her bak aşırı beğendiğim bir karakter. Ama aşırı yavaş vuruyor. Lan. Neyse güzel, biraz ulti kastık. Bu arada şey var, şu araya girelim hemen. Savaşınıza bakın. Hayır. No no no. Hayır <laughs> ya. Of. Of. Rico duvardan sektirdi mermilerini. Pussam mı acaba? Pusayım ya. Orada ne var? Lily var. Lily ile Fang'in oyunları bana çok benziyor. Yani ikisi de ışınlanarak, yani birbirinin yanına atlayarak ulti atıyor. Yakın menzillerde çok iyiler. Tüm boş boş harcıyorum. Umarım adamda aksesuar yoktur. Kupa düşük, aksesuar olma şeyi fazla. Neyse geri çıkalım. Gel ulan gel, sıçacağım bacağına, gel. Gel, gel. Hayır ya.
Of, bu arada 6 kupa kaybettik şaka maka. Şu an birinci olmamız lazım. Ne alacağım biliyor musunuz? Ben neyle oynayacağımı biliyorum. Hadi bakalım, siz mi ben mi lan? Siz mi ben mi? Hadi bakalım. Ha, alayınızın ağzına sıçacağım. Hadi bakalım. Hadi lan yerim buraya. <clears throat> Surge çok hoşuma gidiyor benim. Bir dakika, orada kim var? Rico var. Antisiyim, sıkıntı yok, alırız. Rico'ya ağır bir antiyim bence ben. Frank var. Hadi ulti kasalım. Şundan da ulti kasarım. Oğlum. Şuradan şöyle ulti kasabilir miyim? Çok güzel. Birinin kafasını atlayarak kullanmak istiyorum ultiyi ama. Lan. Frank'e de atlayamayız. Neyse. Şöyle atlayalım o zaman. Hemen şu kutuları alalım, kaçalım. Hadi birinden ulti kas. Şuradaki El Primo vardı. Ne kadar da kötü oynuyorum. Evet, birinci olabiliriz belki. Emin olmamakla beraber. Kenjet gel. Gel gel gübünem gel. Gel lan gel. Ben bunu şimdi nasıl satarım bak. Ben bunu çok fena satarım ama. Çok fena, harika satarım ben bunu. Çok fena satarım. Hayır. Uçt. Huşt. Hoş. Allah Allah ibne ya. Hop hop hop. Aa. Ya. <laughs> Neyse, en azından üçüncü olduk. Şimdi bir kupa lazım değil mi? Ha ama bir dakika, birden aynen bir kupa lazım. O Frank'le iki kere üst üste 8. olunca Frank iyi karakter ama çok yavaş vuruyor ya. Ama kabul edeyim şimdi, Frank'le çok hatalı oynadım. Çok kötü oynadım yani. Nani var. Mike var. Bo var. Ulti kasacak karakter lazım bana. Ulti. Aha kart. Uçt. Oğlum bana ulti kasacak karakter verin. Bırakın lan beni. Kusacağım. Bir kupa. Sıçarım bacana. Sen nereden görüyorsun lan beni oradan? İbne. Aa. Güm. Tamam, ultimizi de kastık. Şimdi bakın ne yapacağım biliyor musun? Buraya geç. Tek çalım. Kesebilir miyim <laughs> hemen acaba bunu? Ve uzaklaşayım hemen. Harika. Hem ultimizi kastık bir daha. Şuradan yükümüzü alalım. Güm.
Uy, harikaydı. Bu işte çok iyiydi bu. Bunu çok beğendim. Hareket iyiydi. Piper var. Piper. Şurada herhalde. Bu arada çok tehlikeli hareket yaptım. Çok düşünmeden oynadım. Oğlum ortada adam varsa ne yapacağız? Aa, altta da adaşım var lan. Mustafa. Gel lan buraya, seni keseyim. Tamam. Gel lan. Rosa'ya bir işkence çektirmiştik zamanında. Şu an ultisi var ama. <clears throat> Rosa'nın ultisi benim gibi karakterler için bayağı bir anti. O yüzden şu an atlayamam. Ultisini harcamasını bekleyeceğim. Ultisini harcama yine. Tamam, ulti harcadı. Hayır. <laughs> Ah. Neyse, zaten şey aldık. Hepsi. Oğlum çok geç bastık ultiyi. Neyse. 7 kupa aldık, sıkıntı yok. Buradan 8 14.000 kupamızı aldık. Burada da Spike açılıyor bu arada. Acaba değiştirsem mi? Hangi karakter? Crow, Leon. Crow'u seviyorum bu arada. Crow harika bir karakter. Crow alayım. Önceki hesap, diğer hesapta Crow var. Burada da Crow olsun. Surge var zaten burada efsanevi olarak. Kaç dakika oldu? Oha, 16 dakika olmuş, neyse. Evet, kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz like atın. İçeriklerimi seviyorsanız abone olun. Gelen videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açın. Videolarla ilgili yorumlarınızı belirtmek istiyorsanız yorumlarda bekliyorum. Gelen yorumlara mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın.